Ramazan büyük sofralar da güzel, kalabalık masalar da güzel. Ramazan soframızı büyüttükçe, yemeğimizi paylaştıkça bereketli. Rabbim sadece bizlere değil, tüm milletimize hep böyle kalabalık sofralar nasip eylesin. Allah yaptığımız ibadetleri, ettiğimiz duaları, tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ramazan ayı ülkemizin tamamı için berekete vesile olsun inşallah. Ülkemizde sıkıntılar büyük, ülkemizde dertler çok ama şu anda Gazze'de yaşananlar herhalde İslam dünyasının en büyük zulmünün yaşandığı, İslam dünyasına karşı yapılan en büyük saldırının, en büyük soykırımı teşebbüsünün olduğu bir dönem gerçekten. Tam 30 bin insan hayatını kaybetti. 30 bin. Bunların 3'te 2'si kadın ya da çocuk. Yemek kuyruğunda bekleyen insanlara saldırdılar. Yüzlerce kişi öldü. En temel ihtiyaçlarını karşılayamayan şu anda 2 milyon insanın adeta açık hava hapishanesinde yaşadığı bir yer şu anda Gazze. Peki Gazze'deki bu durum karşısında iktidar ne yaptı? Hamasetten başka, bağırıp çağırmaktan başka ne yaptı? Geçen seçimleri hatırlayın. Sayın Erdoğan ne demişti? Eğer biz düşersek Gazze düşer dememiş miydi? Eğer ben bu seçimi kaybedersem Gazze düşer dememiş miydi? Seçimi kazandı ama Gazze düştü düşüyor. Hiçbir şey de yapmadı, yapamıyor. İsrail'le ticaret tam gaz devam ediyor. Artarak devam ediyor. Güney Afrika Cumhuriyeti ta dünyanın öbür tarafından ne yaptı? Netanyahu hükümeti hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne suç duyurusunda bulundu. Lahey Adalet Divanı'na dava açtı. Burada soykırımı var dedi. Elin Şililisi, Meksikalısı katıldı. Türkiye ne yaptı? Bizim hükümet ne yaptı? Pek çok ülke İsrail'e karşı ticaret ambargosu koydu. Elin Hollandalısı uçak parçaları satmayı yasakladı mahkeme kararıyla. Çünkü bu uçaklar soykırımında kullanılıyor. Sivil halkı bombalıyor diye. Dünyanın öbür ucundaki Malezya sadece ticareti kestiğiyle kalmadı. Kendi limanlarının İsrail'le ticarette kullanılmasını yasakladı. Bırakın mal satmayı, İsrail'e mal götüren gemiler benim limanlarıma uğrayamaz dedi. Türkiye tam gaz ticarete devam ediyor. En ufak bir yaptırım yok bakın, en ufak bir yaptırım yok. Şu yandaş medyayı hiç takip ediyor musunuz bilmiyorum. Hükümete yakın gazeteleri son günlerde hiç okuyor musunuz? Tek kelime Gazze geçmiyor ya. Eğer sadece hükümetin sopayla ya da havuçla idare ettiği basını takip ederseniz, o gazetelere bakarsanız birinci sayfalara, manşetlere Gazze diye bir şey yok. Çünkü biliyorlar, etkisiz kaldıklarının farkındalar. Hadi gücün yetmiyor, hiç olmazsa ticaretten vazgeç ya. Çok değiştiler, çok. Paranın ucunu görünce akılları karışıyor. Paranın ucunu görünce zihinleri dağılıyor. İlke, değer, hiçbir şey kalmıyor. Gerçekten yazık oldu. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti, bu büyük ülke Gazze'de yaşanan katliama karşı hiçbir şey yapmadı, yapamadı. Kürsüye çıkıp nara atmaktan kolay bir şey yok. Biz düşersek Gazze düşer diye milletten oy alıp ondan sonra Gazze düşerken kayıtsız kalanlar gerçekten değerli arkadaşlar bu millete bir hesap vermek zorundalar ya. Bir anlatmak zorundalar ne oldu? Çünkü bir ülkenin itibarı, bir ülkenin gücü güvenilirlikten geçer. Verdiği sözü yerine getirmekten geçer. Seçim öncesi faiz indi daha da inecek deyip siz faizi 9 kere artırırsanız seçimden sonra güveni artıramazsınız. Güven oluşturamazsınız. Seçimden önce mazotu çiftçimize 18 lira gösterip seçimden sonra 40 liraya artırırsanız güven oluşturamazsınız. Güven olmayınca uluslararası İlişkilerde, diplomaside etki kalmaz, güç kalmaz. Daha dün zalim dediğiniz Sisi'nin peşinde koşarsanız, daha dün katil dediğiniz Veliaht Prens'e sarılıp bana para ver derseniz, 15 Temmuz'daki hain darbe teşebbüsünün finansörüdür dediğiniz ülkenin emirine gidip kucaklayıp bana para ver diye avuç açarsanız itibarlı olamazsınız. En kritik konularda bağırırsınız, sonuç alamazsınız. İşte değerli arkadaşlar, gerçekten çok üzülüyoruz ama aynı zamanda da kızıyoruz. Son 10 yıldır hukukta, adalette geriye geriye gitti ülke. Eğitimde geriye gittik, sağlıkta geriye gittik. Cumhuriyet'in 100. yılını kutladık. 10 yıl öncesinden daha geri düşmüş durumda kutladık. İlk defa bir nesil Türkiye'de kendinden sonraki neslin yarınlarıyla ilgili endişeli. Türkiye'de her nesil bir öncekinden daha yüksek refah seviyesine ulaşa ulaşa geldi bugüne kadar. Evde çamaşır makinesi yokken bir merdaneli çamaşır makinesi oldu. O gitti, bir otomatik çamaşır makinesi geldi. Daha sonra bulaşık makinesi girdi evlere. Ama her nesil bir önceki nesle göre daha iyi şartlarda yaşadı. Şu anda ilk defa bizler, bizim neslimiz çocuklarımızın, torunlarımızın yarınlarından endişeliyiz. Biz zamanında ev aldık, araba aldık diyoruz. Galiba bizim çocuklar ömürleri boyunca çalışsalar bir araba sahibi, bir ev sahibi olamazlar diyoruz. Bunu ilk defa yaşıyoruz. Bakın 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde ilk defa yaşıyoruz bu durumu. Bu tek kişilik kadro bizi 90'lı yılların karanlığına götürüyor. Ama arkadaşlar daha evvel de sıkça söyledim. Türkiye'den asla umudumuzu kesmeyeceğiz. Biz bu yanlışların düzeltilmesi için çalışacağız, çok çalışacağız. Ama dosdoğru çalışacağız. Trabzon'dan, bu güzel şehrimizden bizleri izleyen gençlere, kadınlara, asgari ücretlere, beyaz yakalılara, mavi yakalılara, emeklilere, hakka inanan, adalet isteyen, zenginlik talep eden herkese seslenmek istiyorum. Yeriniz burası. Yeriniz deva diyorum. Esnaf kardeşim, komşun siftah yapmadığında canın sıkılıyorsa senin yerin burası. Öğrenci kardeşim, korkmadan tweet atmak istiyorsan, insanca koşullarda, iyi yurtlarda öğrencilik yapmak istiyorsan senin yerin burası. Çalışan kardeşim, ay başında maaşının eriyip gitmesinin, kafanı yastığa borç harç düşürmeden rahat koymak istiyorsan senin yerin burası. Motokurye kardeşim, hasta olduğunda işe nasıl gideceğini düşünüyorsan, hastaneden randevu alamıyorsan senin yerin burası. Türkiye'ye sesleniyorum. Emeğe önem veren, çalışanın yanında olan, hakkı adaleti savunan, demokrasinin, özgürlüklerin yanında olan herkesin yeri burası. Değerli misafirlerimiz, bakın yerel seçimlere gidiyoruz. Partiler apar topar seçim beyannameleri açıklıyor. Biz kendi yerel seçimlerle ilgili olan eylem planımızı bundan tam 2 sene önce açıkladık. Seçim geliyor diye değil. Yerel yönetimler nedir, şehircilik nedir ortaya koyduk. Bu da yetmedi. Belediyelerimiz için ilk defa bir etik kurallar bildirgesi açıkladık. Bizim belediye başkanlarımızın hangi ahlaki kurallar çerçevesinde belediyecilik yapacağını ortaya koyduk. Ve bunlar Türkiye'de ilk, bakın ilk. Daha önce hiç yapılmamış işler. Ve değerli arkadaşlar, evet belediye başkanlarımızı seçeceğiz. Belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz ama aynı zamanda bu seçim iktidara bir uyarı niteliğini taşıyacak. Eğer iktidar yanlış yapıyorsa, hatası varsa, faul yapıyorsa, hukuk tanımıyorsa, kural çiğniyorsa, bu milleti yoksulluğa mahkum ettiyse bu seçim aynı zamanda hükümete bir sarı kart gösterme seçimi arkadaşlar.
Bu sarı kartı hep beraber göstermeliyiz ki akıllarını başlarına alsınlar. Ben böyle gösterince diyorlar başkanım niye kırmızı kart değil? Diyorum ki kırmızı kart öbür cepte duruyor. Kırmızı kart inşallah bir sonraki genel seçimlerde. Bir sonraki genel seçimlerde hep beraber kırmızı kartı göstereceğiz ve Türkiye'nin ehil ve dürüst kadrolar tarafından yönetilmesinin inşallah önünü açacağız. Kıymetli misafirlerimiz, 31 Mart günü inşallah oy pusulasını ele aldığımızda Deva Partisi'nin logosunun yeri sağdan saydığınızda 1, 2, 3. sırada. Onun için sağdan say 1, 2 Deva kampanyamızı da bugün öğleden sonra başlatmış durumdayız. Pusulalar uzun, arayıp bulmak zor oluyor. Dolayısıyla bizi kolay bulsunlar diye ne diyoruz? Sağdan say 1, 2 Deva diyoruz. Bu bizim ilk seçimimiz. Başkanlarımızın yanı sıra belediye meclis seçimlerinde de Deva Partisi'nin alacağı destek çok önemli. Sandık günü pusulalarda Deva'nın alacağı her oy iktidara ben özgür bir ülke istiyorum demek. Sandık günü Deva'nın alacağı her oy iktidara ben güçlü ekonomi istiyorum, zengin bir ülke istiyorum demek. Sandık günü Deva'nın alacağı her oy iktidara adil bir ülke istiyorum demek. Bu sebeple sizden hem başkan adaylarımız için hem de belediye meclis üyesi adaylarımız için destek bekliyoruz. Açık söylüyorum, ne kadar deva o kadar demokrasi. Ne kadar deva o kadar özgürlük. Ne kadar deva o kadar zenginlik. Az kaldı. İnşallah çok çalışacağız. Çocuklarımız için, torunlarımız için zengin ve özgür bir Türkiye'yi hep beraber hazırlayacağız. Allah tüm milletimize ekmeğimizi paylaşacak Ramazan sofraları nasip etsin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.